Bugün Türkiye'nin meşhur kuzu çevirmecisi Ziyafet'in İstanbul şubesindeyim.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Hoş bulduk.
Sirkeci'de 200 yıllık tarihi bir binada hizmet veriyor.
Mis gibi kokuyor. Keşke kokuyu tarif edebilsek.
Meşe ve kayın odun ateşinde pişirilen kuzular burada müthiş bir şov eşliğinde servis ediliyor.
İplerini kesiyoruz, servis ediyoruz. Bizi bakın şöyle görüyorsunuz.
Dağılıyor zaten.
Dağılıyor. Yani bu tandır değil, çevirme görüyorsunuz.
Kaç saatte pişiyor bunlar?
Bu ortalama 3,5-4 saatte pişer. Odun ateşinde pişer. Mis gibi kokar. Sulu suludur. Son derece de lezzetlidir. Kemikli sunumda kemikli olarak sadece kuzu kol satıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi. Ama onun dışında isterseniz kemiksiz de servis edebiliyoruz.
İstanbul'da bu muhteşem kuzuyu burada yiyebiliyor olmak bence müthiş bir şey. Mutlaka Sirkeci'ye yolunuzu düşürün.
Evet.
Ziyafet kuzu çevirmede nefis Balıkesir kuzusunun tadına bakın.
Her misafirimizi bekliyoruz.
Süt kuzusu. Of, şimdi bunu tabağa porsiyonluyoruz.
Biraz damak çatlatan lezzet oldu ama
Abi sen ne yaptın abi böyle? Müthiş.
Kuzunun en lezzetli yeri de yağlı yerleridir.
Masamızda keşkek, humus, ezme, şakşuka, pembe sultan pancardan yapılıyor, atom ve tulum peynirli yeşil salata. Kuzu ön kol siparişimiz masamıza geldi. Şimdi Ziyafet Kuzu Çevirme'nin meşhur Balıkesir kıvırcık kuzusunun tadına bakacağız. Muhteşem kokuyor. Şöyle tabağıma alıyorum. Etler dağılıyor zaten gördüğünüz gibi. Konuşamıyorum şu anda. Muhteşem. İstanbul'da meşhur Akhisar'ın Ziyafet Kuzu Çevirme'nin kuzusunun tadına mutlaka bakın. İstanbul'un tartışmasız en iyi kuzu çevirmesi. Burada sadece kuzu çevirme yok. Kuzu ön kol, kaburga, işte kebap çeşitleri gibi farklı yemek çeşitleri de var. Mutlaka burayı ziyaret edin. Bize afiyet olsun.
Mutlaka kaydedin. Detaylar ve fiyatlar açıklamada.